Videoyu durdurdum. E ne yapalım yani yazacağım. Alt tarafı tarantula.
Yemin ederim üstüne atarım. Bizim arabanın üstüne koyuyorum.
Niye? Hayır ya. Yok ya. Yok canım. Yok be. Yok. Ya.
Bizim arabanın üstüne koyamayız.
<laughs> Zortingen. Ay.
Konuşmuyor ha. Her şeyi anlıyor. Ne desen anlıyor.
Senin üstüne atalım.
Bakkala giriyorum, kapının önünde bekliyorum. Orada bekliyorum.
Atarsan sen ölürsün.
Buraya atalım mı?
Ay Yağız burada.
Atıyorum ben bunu. Harbi atıyorum şu arabanın üstüne. Yemin ederim.
Çekseydim bari ya.
Tamam gel çek. Şimdi bakın.
Şuraya salsana.
Aa, oradan gözükmez. En iyisi bu branda. Bir bak böyle tutmanı istiyorum. Gel. Bak böyle tut. Bak,
Çok korkuyorum.
Ah. Hazır mısın? Koyuyorum.
Koy.
2, 1.
Ya Yağız korkma.
Ya yürü lan sen koy bir de.
Ben mi koyayım? Ben korkarım.
Dur dur çıkmış tamam.
Çıkmışım.
Lan. Ne oldu? Ne oldu lan bu ne?
Çek lan.
Lan. Oğlum bu öldü.
Bak lan.
Evet baksana. Oğlum bu öldü. Allah!
Kalbim 200 atıyordu. Yağız.
Ödüm koptu.
Öldüreceğim seni abi.
Lan ben.
Ayakları titriyor, yemin ederim titriyor.
Dur, ölmüş. Ah! Oha derin bunun kafası kopmuş.
Ya bir de yok gel.
Allah'ıma.
Yine şey yapıyorum.
Gel karıncalarıma verelim. Oğlum ben de korktum lan.
<laughs> Yağız beni öldürmek mi istiyorsun? Korkuyorum zaten. Elim ayağım tutmuyor şu anda.
Ben mi yaptım?
Evet.
Ne yaptın?
Elledin hayvanı.
Ya ışıkla dokundum yaşıyor mu diye.
<laughs> Kendi dokunuyor. Üflesen ya.
Ölmüş ya hayvan.
Yaşamıyor.
Dur bakayım, son kere çekeyim bari.
Oğlum.
Ölmüş mü?
Yaşıyor.
Ya.
Şaka şaka. Aha. Oğlum ne oldu ki lan bu ne?
Ölmüş numarası yapıyorum bence. Çok salladık herhalde.
Yo. Lan çekirgeyi ne yapıyorlar? Oha, ayaklarını ayırmışlar hayvanın.
Çüş.
İndir lan.
Ya bir çek elini.